Arkadaşlar günaydın. Herkese şimdiden iyi hafta sonları dilerim. Şu an saat sabah 7.30 Cuma. Burada kızma yavrularımı görüyorsunuz. Son 3 teleğinde 4 teleğindeler. Yeni yeni tam oyuna başlıyorlar. Teke düşme aşamasındalar. Henüz daha saati uzun tutmuyorlar, o yüzden birlikte uçuruyorum. İkisi de aynı ayarda şu anda. Havada patladılar. Şimdi şu kuşlara bakın arkadaşlar. Bunlardan hangisi dişi, hangisi erkek? Cevaplarınızı bekliyorum. Videonun altına bakalım kimler bilecek. Bu kuşlardan hangisi erkek, hangisi dişi? Şöyle uzaktan da göstereyim. Bakalım kim bilecek. Kimin kuşçuluk deneyimi fazla. Görelim. Bakalım. Hem benim kuşları da tanımış olursunuz. Şöyle gösteriyorum. Şu birinci kuşumuz diyelim. Bu birinci kuşumuz sola geçti. Bu da ikinci kuşumuz. Bu da ikinci kuşumuz. Şöyle kanatlarını da yakından gösterelim. Tipini, boyunu, gözünü. Bu ikinci kuşumuz arkadaşlar. Bu da birinci kuşumuz. Hangisi erkek, hangisi dişi? Bakalım kimler bilecek. Çok merak ediyorum. Şimdi antrenman verelim. Durumlarını da görmüş olun havada. Bunlar normalde biliyorsunuz sizler için ürettiğim kuşlardı. Gayet güzel yani sesleri, şamataları, bol taklaları. Bunlardan sadece kime nasip oldu? Harun kardeşime nasip oldu. Bir tek Harun'da var bu kuşlardan. Benden zaten kuş aldığınız zaman kendinizin oluyor genelde. Çünkü farklı farklı soylar veriyorum. Kimseye daha şu ana kadar aynı kuşu vermedim. Bilginiz olsun yani. Aldığınız kuş sizin oluyor yani. Şöyle uçuralım, antrenman verelim.
Şöyle havada vaziyetlerini bir çekeyim. Sonra bir de nişlerini çekeceğim. Şu an ikisi de çok birbirinin aynı denk kardeşler. İkisi de aynı anda çalışıyorlar. Biraz daha şöyle çekeyim yakından. Evet, hangisi erkek hangisi dişi arkadaşlar? Bakalım beni yakından takip eden, kuşlarımı yakından takip eden bilenler kimler, çok merak ediyorum.